Afiyet olsun Dursun Beyciğim.
Eline sağlık Hatice ana. Biliyor musun, senin nohutlu pilavını çok özledim.
Aa, istediğin pilav olsun, ne zaman olsa yaparım.
Ah, sağ olasın.
Hayrola şekerim?
Ah Şabaniyem.
Sabahın köründe yollara düşmüşsün.
Saat 4 kraliçem, neredeyse akşam olacak.
O kadar olmuş mu?
Ya!
Hayret! <laughs>
Hayırlı bir iş için geldim. Film çevireceksin.
Ah, ay!
Film artisti mi olacağım? Kaç para alacağım?
10 milyon.
Aa, olmaz.
Oo.
20 milyon.
Tamam, 20 milyon. Yeter ki hede. Reklamın büyük olacak.
Ama benim bazı kurallarım var.
Emret canım.
Bir kere öpüşmem.
Evet, öpüşmez.
Sonracığıma karşımda oynayan erkek cön kim?
Oh, en iyisi.
Ne dersin anneciğim?
Tamam, tamam, kabul. Yalnız paraları görelim. <laughs>
Paralar.
Ha buraya dur.
Alo, buyurun.
Nazlı sen misin? Ben Şabaniye. Sana müjdem var kız. Film artisti oluyorum ya. <laughs> Güzel değişik elbiselere ihtiyacım var. Alışverişte bana yardım eder misin?
Bilmem.
Hadi hadi kırma beni. Yarın saat 11'de Taşlık Gazinosu'nun önünde bekliyorum.
Peki, peki geleceğim.
Bana bakın, konuştuğumuz gibi kızı kaçırmaya çalışacaksınız. Ben ortaya çıktım mı yumruğu yiyen devrilecek. Göreyim sizi.
Merak etme abi.
Ha işte geliyor, hadi dağılın.
Gel yavrum, ayıklayayım seni. Merhaba güzelim, nereye böyle bir başına ha?
Rahat bırakın beni!
Hadi gel bizimle şöyle ormanda bir tur atalım.
Bırak! Çekil! Durun! Yapmayın! İmdat! Bırak! Çekil!
Durun! Irz düşmanları! Masum bir kıza sarkıntılık etmeye utanmıyor musunuz?
Kim bu ya? Yürüyün şu züppenin haddini bildirelim.
Hadi. Sizden hala züppe mi olur? Şunun bunun çocukları! Savunun lan leş kargaları, hadi!
Hadi bakayım, hadi! Yürüyün lan! Yürü! Yürü sen!
Kimsin sen? Nereden çıktın?
<laughs> Gökten zembille indim.
Anlayamadım.
Anlarsın. Aslında benim kadınla kızla kaybedecek vaktim yok. Ama seni görünce benim de bir kadınım olsun dedim. Ben palavrayı sevmem, açık sözlüyümdür. Seni seviyorum. İyi laf ettim değil mi? <laughs> Damdan düşer gibi. Aşk böyle olmalı. Damdan düşmeli. Pat, yıldırım aşkı. <laughs>
Yıldırım aşkı mı? Ama beni tanımıyorsun.
Önce dudaklarımdaki ateşle aşkımızı mühürleyelim. Dur direnme. Ben sert erkeğim, istediğimi alırım.
Bırak beni!
Ah! Dur, uf! Ay, ne vuruyorsun ya? Öldürecek misin beni?
Kusura bakmayın.
Bakarım, ne kaval kaldı ne çene.
Affedin.
Etmem. Biz senin hayatını kurtardık, şu senin yaptığına bak.
Özür dilerim, kalkın lütfen.
Ah, kalkamıyorum.
Tutunun bana.
Tutundum sana. Ah! Ben bu halde bir yere gidemem.
Gayret edin. Hadi gelin şurada biraz oturalım.
Oturalım. Yardım et. Aman beni bırakma. Ya daha biz tanışmadık bile. Ben Bayram.
Nazlı.
Nazlı mı? O ne yumruktu öyle Nazlı?
Hak ettin ama.
İsmin gibi Nazlı değilsin ama çok güzelsin. Sertlik sana hiç yakışmıyor.
Elimde değil, ne yapayım? Ben böyle yetiştirildim. Doğduğum günden beri intikam duygularıyla beslendim.
İntikam mı? Neden? Anlatsana.
Uzun. Babamın kanı alınıncaya kadar bana yaşamak haram.
Kan davası.
Evet. 150 yıldır iki aile arasında. Bu böyle gelmiş.
Saçma. Böyle gelmiş ama böyle gitmemeli. Kim bilir hangi aptalca sebepten.
Aptalca diyemezsin.
Derim. Dedenin dedesinin dedesinin yanlışını devam ettirmek aptallıktır. İnsan insanı öldürür mü? Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır. Hem bu dünyada öyle güzellikler var ki, şu çiçeklere, ağaçlara bak. Onları koparıp ezip çiğnemek günah değil mi? Dünyada sevgi denen bir şey var.
Şimdi ben bunu daha iyi hissediyorum. Anlasana. Seni seviyorum kız.
Güzel konuşuyorsun ama boşuna.
Asma suratını, çirkinleşiyorsun. Gül biraz. Kim bilir gülmek sana ne yakışacak. Hadi kız, hadi bir gayret, gül, he? Hadi kız. Seni güldürmek için ne yapayım? Taklalar mı atayım?
<laughs>
<laughs> Bak, işte dünya güzeli oldu.
Gülmesini beceremiyorum ki.
Ben öğretirim sana. Yeter ki beraber olalım.
Gitmem lazım, randevum var.
Ara beni ne olur. Bekleyeceğim.
Bekleme.